Değerli YouTube ailemiz. Biz ne yapıyoruz bugün? Turgutlu'dan, Manisa Turgutlu'dan Kayrakköy'e gelin almaya gidiyoruz. Şahin beri otur.
Evet, şu anda Ülker Hanım kameracı, böyle açık aracın arkasındayız.
Hı, evet.
Şöyle
Gelin arabası bizde.
gelin arabası arkamızda, Ülker Hanım kamerada, ben fotoğrafta.
Evet.
Neredeyiz peki Ülker Hanım?
Turgutlu, Manisa Turgutlu'dayız.
Manisa Turgutlu'dayız.
Evet.
Köye gidiyoruz şimdi, Kayrak Köyü, Manisa'nın Turgutlu Kayrak Köyü'ne gidiyoruz. Gelin almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Nimet kankimin Serkan evleniyor.
Heh.
Ona gelin almaya gidiyoruz. Biz de çekimci olmaktan mutluluk duyuyoruz. Kankimizin düğünü ne de olsa.
Evet, hadi ne yapıyoruz? Şöyle yolculuğumuz konvoy halinde devam ediyor.
Evet.
Haydi, hadi bakalım. Oo, çok soğuk. Aşağı ineyim ben şöyle.
Açmaya da açık çekeyim.
Tamam.
Çekeyim. Ben bunu da çekeceğim.
Öyle mi?
Aha. Düşersin.
Düşmem düşmem.
Aman düşersin otur.
Korkma düşmem.
Güreşme değil. Şahin güreşme değil. Güreş, güreş.
Şuraya. Sokenik oraya.
Evet, Ülker Hanım kamerada şu anda.
Geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor.
Ya neden geçiyor bizim ya? Gelin arabasına müsaade etmiyor ya. Bak sen şimdi. Abla.
Buradan döneceğiz.
Tamam. Yok bu.
Kapat.
Yeter, orada çekeriz.
Yeter. Evet. Buradan gideceğiz değil mi?
Tabii tabii.
Şöyle. Ha.
Düşme. Şahin geri otur.
Yok, düşmem düşmem.
Babuya otur.
Düşmem düşmem.
Düşersen gidelim.
Düşmem, merak etme.
Ya belli olmaz Şahin.
Baba.
Anam.
Yok yok, korkma. Hey. <laughs> Canlı yayın YouTube. <laughs> Evet.
Mobilyet'le de gider var kendi almaya.
Eh?
Mobilyet.
Gidiyorlar bak. Geliyor konvoy arabalarımız. Evet. Şimdi bir dağa çıkacağız arkadaşlar. Akşam var ya, soğuktan öldük. Yani Erzurum gibi dağın başında. Şimdi oraya gidiyoruz. Turgutlu şu anda çok sıcak, Manisa. Ancak o dağa çıktığımızda akşam kemiklerimize kadar üşüdük. Bakalım şimdi nasıl olacak oraya. Gündüz nasıl bakalım. Ülker Hanım şu anda. <laughs>
İstirahattayım, birazdan çekime geçeceğim.
Evet, biraz sonra çekime geçecek yani.
Aynen. Biraz çıkışta alalım mı?
Alalım Ülker Hanım. Evet, Ülker Hanım çekime geçti. Kapa diyorum ben.
Ama çekmez.
Evet. Yok, rüzgardan bir şey anlaşılmıyor. Ha.
Kanallara da çıkarıp dağlara geliriz. O gel gel.